Renderforest.com.
ZİNANIN ZARARLARI. Sual: Yüzümdeki sivilcelerimin geçmesi için evlenmemi veya genel eve gitmemi söylediler. Hatta birçok kimse evlenmeden önce genel eve gitmenin gereğinden bahsediyor. Zina haram değil mi? Cevap: Bunları din cahilleri söyler. Zina çok büyük günahtır. Birkaç ayeti kerime meali. Zinaya yaklaşmayın. O hayasızlık, çirkin, aşağı bir iş, kötü bir yoldur. İsra suresi 32. ayeti. Müminlere söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haramdan korusunlar. Nur suresi 31-32. ayetler. Müminler namazlarını huşu içinde kılar, boş, lüzumsuz şeylerden yüz çevirir, zekatlarını verir, iffetlerini korur, emanet ve ahitlerine riayet ederler. Mü'minun suresi 1 ila 8. ayetler. Fuhşun açığına da gizlisine de yaklaşmayın. En'am suresi 151. ayeti. Tefsirlerde bildirildiğine göre buradaki yaklaşmayın demek, zinaya götürecek sebeplerden, hareket ve işlerden sakının demektir. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, Allah indinde zinadan büyük günah yoktur. Sizin için en çok korktuğum şey zinadır. Zina etmeyin. Kadınlarınızın cazibesi, güzelliği, çekiciliği, albenisi ve sevgisi gider, soğukluk başlar. Rüyamda heladaki necaset gibi pis kokan kimseler gördüm. Sonradan bunların zina edenler olduğunu öğrendim. Zina fakirliğe yol açar. Gençliğini zinadan koruyan mümin cennete girer. Bir kadın 5 vakit namazını kılar, namusunu korur, kocasıyla iyi geçinirse dilediği kapıdan cennete girer. Siz iffetli olursanız kadınlarınız da iffetli olur. Namusunuzu koruyun, zina etmeyin. Namusunu koruyana cennet vardır. Kötülükten korunmak için nikahlı yaşayın ve iffetli olun. Onun bunun karısını kızını ayartan bizden değildir. Bir yerde zina ve riba çoğalırsa o yerin halkı belaya maruz kalır. Zina fakirlik getirir. Zinaya devam eden putperest gibidir. Zinadan büyük günah yoktur. Zina edenin yüzü cehennemde ateşle yanar. 7 kat gök ve yer zina eden ihtiyarlara devamlı lanet eder. Zina edenlerin avretlerinin kokusu bütün cehennem halkına eza verir.
Kötü kadınlar çoğalıp zina toplum içine yayılırsa, halk daha önce görülmemiş bulaşıcı hastalıklara maruz kalır. Bir facire kadının fücuru, yani kötü bir kadının kötülüğü, 1000 erkeğin fücuru gibi ve bir iyi kadının iyiliği, 70 sıddıkın iyiliği gibidir. Zina eden aynı şeye maruz kalır. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını, eden bulur denmiştir. Göz zinası. Sual: zaruretsiz kadınlara bakmak günah mıdır? Cevap: evet günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kadına şehvetle bakanın gözlerine erimiş kurşun dökülüp cehenneme atılır. Gözlerin zinası harama bakmak, kulakların zinası zinaya götürecek sözleri dinlemek, dilin zinası zinaya sebep olacak sözleri konuşmak, ellerin zinası namahremi tutmak, ayakların zinası günah olan yerlere gitmektir. Azab-ı ilahiden korkarak başını yabancı kadından çevirene Allahü Teala ibadetin tadını duyurur. Harama bakmayan gözler cehennem ateşi görmez. Komşu kadına, arkadaş hanımına şehvetle bakmak, yabancı kadına bakmaktan 10 kat daha günahtır. Evli kadınlara bakmak, kızlara bakmaktan 1000 kat daha günahtır. Zina günahları da böyledir. Avret yerini açana, başkasının avret yerine bakana Allah lanet etsin. Kadının yüzünden ve iki eli ayasından başka bütün bedeni avrettir. Ey kadınlar! Ancak mahreminiz olan erkeklerle konuşun, mahreminiz olmayanlarla konuşmayın. Ben namahrem kadınlarla tokalaşmam. Yemin ederim ki, kişinin demirden bir şişin, bir çivinin başına çakılması, yabancı bir kadına dokunmasından daha hafif kalır. Kadınlarla bir arada yalnız kalmaktan sakının. Allahü Teala'ya yemin ederim ki, bir kişi bir kadınla yalnız kalınca aralarına şeytan girer. Bir kimsenin çamurlu bir domuzla sıkışmış durumda olması, o kimse için kendine helal olmayan bir kadına dokunmasından daha hafif kalır. Hazreti Ayşe validemiz buyurdu ki, Peygamber Efendimiz kendisine helal olan kadınlardan başka hiçbir kadınla tokalaşmadı. Kadınların KUR'AN-I KERIM, Mevlid, ilahi okuyarak seslerini erkeklere duyurmaları haramdır. Hoparlör, radyo ve televizyonla duyurmaları ise mekruh olur. Yaklaşmayın ne demek? Sual: Kur'an'da zina etmeyin denmeyip de niye zinaya yaklaşmayın deniyor? Cevap: Evet, KUR'AN-I Kerim'de zinaya yaklaşmayın buyuruluyor. İsra suresi 32. ayetinde. Yine KUR'AN-I Kerim'de İsra suresi 23. ayetinde ana ve babanı dövme denmez ama ana babana öf deme buyurulur. Bu ayeti kerimede öf demeden maksat onlara üzücü bir şey söyleme demektir. Burada en hafifi söylenerek bundan bile sakınılması, böylece daha kötü olan işe yaklaşılmaması emredilmektedir.
Zinaya yaklaşmayın ifadesi de zinaya götürecek sebeplerden, hallerden, hareketlerden ve işlerden sakının demektir. Yani erkekler için yabancı kadınları düşünmeyin, onlara gülümsemeyin, onlara selam vermeyin, İhtiyaç olmadıkça onlarla konuşmayın, hal hatır sormayın, yüzlerine karşı dua etmeyin, onlara mektup, mesaj yazmayın, mailleşmeyin, chat yapmayın, onların seslerini dinlemeyin, onlara bakmayın, onlarla tokalaşmayın, yalnız bir odada kalmayın, dans etmeyin vesaire demektir. Kadınlar için de dikkat çekici elbise giymeyin, kocanızdan başkasına makyaj yapmayın, zinetlerinizi göstermeyin, koku sürünerek sokağa çıkmayın, onların görebileceği yerlerde durmayın, onlarla selamlaşmayın, tebrikleşmeyin, yüzlerine karşı dua etmeyin, tokalaşmayın vesaire demektir.